yirmi iki Ekim iki bin yirmi beş Çarşamba. Rabbimiz unuttuklarımızdan dolayı bizleri sorumlu tutma, bizden öncekilere yüklemiş olduğun yük gibi ağır yük yükleme. Üstesinden gelemeyeceğimiz şeylerle bizleri imtihan eyleme. Bizi affet, bizi bağışla, bize merhamet eyle. Kafirlere karşı Mevlamız, kafirlere karşı yardımcımızsın. Allahümme amin. Fatır Suresi otuz sekizinci ayet-i kerimede kalmıştık. Allah göklerin ve yerin gaybını bilir. Şimdi bu niye göklerin ve yerin gaybını bilir? Kur'an-ı Kerim'de bunu e, çok görüyoruz, sıkça görüyoruz. Gayb meselesini. Gayb ne demektir? Duyu organlarının algılayamadığı. Yani bizim önceden e, başımıza ne gelecek, öncesiyle ilgili bilgilerimizin e, bilinemeyeceğiyle ilgili bir kavramdır gayb e, kelimesi. Allah Resulü döneminde medyumlar vardı. Yani o dönemin guruları, o dönemin din adamları diyelim, e, müneccimler deniliyordu. Bu insanlar e, gayb bilgisiyle ilgili konuşmalarda bulunurlardı, tahminlerde bulunurlardı. Peygamberimiz e, ne zaman ki peygamberlikle görevlendirildi, işte o anda e, gayıpla ilgili olan e, bütün e, tahminleri, bütün uydurmaları, bütün safsataları gün yüzüne çıkmaya başladı. Onun için gaybın bilgisi, yani gaybın anahtarı tamamıyla Rabbul Alemin'in elindedir. Dolayısıyla Peygamberimiz kendisiyle ilgili, bu konuyla ilgili soru sorulduğunda ben yarın bana ne olacağını ben bilmiyorum. Ne gariptir ki o gün gurular ve din adamları, yani o müşriklerin sözde müneccimleri böyle bir iddiada bulunuyorlardı. Maalesef bugün kendine din adamı denilen şarlatanlar, bırakın işte bir gün öncesini, bir yıl e, öncesini, e, hatta depremle ilgili işte safsataları, e, kendileriyle ilgili, kendi hocalarıyla ilgili safsatalarını biz bugün görüyoruz. Hatta öyle ileri bir boyuta gidiyorlar ki bizim hocamız bizim kalbimizden ne geçiyorsa onu biliyor. Bunu söyleyen bir insan kasıtlı söylüyorsa onun itikadi olarak inancında çok büyük bir sıkıntı var. Onun İslam'la uzaktan yakından, müminlikle uzaktan yakından bir alakası yok. Ama cahilce söylenilmişse onu ikna etmek gerekiyor. Senin hocan bir saniye sonrasını bilemez.
Bırak senin hocanı, bir peygamber bile bir saniye sonra ne olacağını bilemez. Ancak bir öngörü olabilir yani. Mesela sizin de öngörüleriniz yok mu? Yani ben tahmin ediyorum ki ileride Allah Resulü'nün de fiten hadisleri diye hadis külliyatında mevcut bulunan hadisler var. Allah Resulü'nün gelecekle ilgili olan tahminleri vardır. Gelecekle ilgili olan tahminleri kesinlik ifade etmiyor yani. Dolayısıyla bu fiten hadisleri hep sıkıntı olmuştur. Allah Resulü örneğin İstanbul'un fethiyle ilgili bir şey söyledi. Hedef göstermiş yani. Şimdi Allah Resulü İstanbul kesinlikle e, fethedilecek. Onu efendime söyleyeyim fetheden komutan ne büyük bir komutan, onu fetheden asker ne büyük bir asker hadisi şerifinin de sıkıntılı olduğunu unutmayalım. Yani evet bir mefkure, bir hedefi gösteren bir hadistir. Lakin Allah Resulü'nün ağzından böyle bir, yani Konstantiniye ile, niye ile ilgili böyle bir hadis söylenilmiş mi, söylenilmemiş mi? Onun cerh ve tadiline göre bu hadis sıkıntılı bir hadistir. Yani bu işin uzmanları bunu daha iyi bilirler. Onun için burada e, hasılı kelam diyelim, gaybın bilgisini Allah'ın dışında başka hiç kimse bilmez. Cinciler bilemezler, müneccimler bilemezler, muska yazanlar. Bak ben buradan söylüyorum, insanları aldatmayın. İnsanlar sizin yazmış olduğunuz o şeylere ümitleniyor. İnsanların tümden algılarıyla oynadığınızdan dolayı onların psikolojilerini bozuyorsunuz. Mesela şu kağıdı al diyor, işte suya batır diyor, o suyu içir diyor. Ondan sonra göreceksin ki e, onun iyileştiğine şahit olacaksın. Ben bunu biliyorum diyor. Şimdi ben bunu biliyorum dediğinde gaybın bilgisinin kendisine ait olduğunu söylüyor. Bunu söyleyen adam ilmen hiçbir derecesi olmamasına rağmen bu tür insanların evlerinin önünde veya iş yerlerinin önünde insanlar kuyruğa giriyorlar. Niye? Gaybı bildiğini iddia ediyorlar. Hatta diyorlar ki biz, yani müşteri olarak onlara gidenler, biz diyor işte giderken işte şöyle dolandık, işte şu mahalle, genelde hep böyle söylenir ya, biz adamın evine gittik, adam hepsini bildi. Adam zaten bununla ilgili bir bilgi veriyorsa bu adam sıkıntılıdır. Bu adam bir kumpas kurmuş.
Bu adam bir sistem kurmuş ve kurmuş olduğu bu sistemle kendisini insanlara farklı gösteriyor. Aman ha, gayıpla ilgili konuşanlara itibar etmeyelim. Yarınla ilgili, bak tahmin ayrı bir meseledir. Mesela yarın altın fiyatları şöyle olacak. Olabilir yani. Şimdi bu, bu bir tahmindir. Veya işte bir futbol maçında e, örneğin işte şu takım kazanabilir. Bu bir tahmindir, öngörüdür. Bazı insanların öngörüleri iyidir yani, sağlamdır. Niye? Strateji uzmanıdır. Adam okumuş, araştırmış, mürekkep yalamış. Adam tahminlerini söylüyor, gidişata göre bir şey söylüyor. Allah Resulü de böyle yapmıştır. Ama bu kesin böyle olacak e, denilirse Allah'ın haşa yetki alanına müdahale etmeye çalışıyor ki bu insanların Allah'ın e, yanında verebilecekleri hiçbir hesapları yoktur. Bunu unutmayalım. Bak o gönüllerde saklı olanı da bilir. Yani yerlerin ve göklerin gaybını bildiği gibi innehu alimun bizati sudur. Sudur insanın içinde, göğsünde olan bilgilerdir. Onun dışında başka kimse bilebilir mi? Bilemez. Peygamber de bilebilir mi? Peygamber de bilemez. Bunu niye üstüne basa basa söylüyorum? Bir münafığın cenazesi geliyor. Bak münafık. Münafığın cenazesi geliyor. Tam cenaze namazını kılmak üzereyken Allah diyor ki la tusalli ebeda. Onların üzerine kesinlikle namaz kılma. Bak, ayet nazil oluncaya kadar Allah Resulü onun münafık olup olmadığını bilmiyor ya. Zaten ayette demiyor mu? Ben kendime ne yapılacağını ben bilmiyorum. Biliyorsunuz eskiden bu kutlu doğum haftaları olurdu. İşte Nisan ayı geldiğinde biz o Nisan, niye Nisan ayı olduğunu ben o zaman da sorguluyorum. Hatırlarsanız ben o zaman da sorguluyorum. Nisan meğersem o adamın doğum günüymüş. O FETÖ'nün doğum günüymüş. Yani Peygamberimizin e, doğum gününü de Nisan'a getirmişti. Hiç kimse de onu sorgulamıyordu. Yıllarca böyle devam etti. Bir kutlu doğumda ben böyle ön tarafta oturuyorum. Dediler ki e, oradaki spiker diye aramızda dedi bir hocamız var. İşte bir şeyler söyledi yani. E, hocamız da dedi peygamberimizin hayatıyla ilgili bir iki kelam ederse dedi. Fakat ondan öncesi öyle bir peygamber portresini e, anlattılar ki peygamberimizle uzaktan yakından bir alakası yok.
Kulağına eğildim, dedim ya sen emin misin? Yani beni çağırdın da. Yani e- eminim dedi hocam. Bak dedim ben şimdi konuşursam sen dedi serbestsin ya, sen zaten işin uzmanısın işte biliyorsun dedi. Bir şeyler söyledi. Ben de çıktım. Dedim ki bak şu anda size anlatacağım peygamber Kur'an'ın tasvir etmiş olduğu bir peygamberdir. Deminden beri arkadaşlar konuştu. Arkadaşlar kendi görüşlerini söylediler. İçimizden dedim ağlayanlar oldu. İçimizde hatta bağıranlar da oldu. Fakat dedim benim öyle bir gayem yoktur. Ben dedim en baştan itibaren Kur'an-ı Kerim'de peygamberimiz nasıl anlatılmışsa öyle anlatacağım dedim. Ve işe Peygamber Efendimizin yarın kendisine ne olacağını bilmediğiyle ilgili ayetten başladım. Tabii ben konuşunca işte o salonda e, kıpırdamalar başladı. İşte kendi aralarında konuşmaya başladılar. Ondan sonra ben ayetlerin gölgesinde anlatmaya çalışıyorum. Hatta şunu söyledim, Peygamberimizin devesi kayboluyor. Peygamberimiz devesinin e, kimin tarafından götürüldüğünü bilmiyor dedim. Bunu kendisi de söylüyor, devem kayboldu. Hatta bir Yahudi de diyor ki, ya bu peygamber olduğunu iddia ediyor ama devesinin daha devesinin yerini bilmiyor. Evet, devesinin yerini bilmiyor. Çalınmış. Bunu tabii biraz daha böyle bu konularla ilgili konuştuktan sonra benim konuşmam bitti. Arkadan böyle bir hareketlenmeler başladı. Ee, oradaki müdür dedi ki ya hocam sizi şu ön kapıdan çıkaralım. Ön kapıdan çıktı. Ya sen ne yaptın dedi hocam ya. Ne yaptın dedim. Ya dedi sen neyi anlattın? Siz neyi anlattınız dedim. Senin anlatmış olduğun dedim müdürüm, senin anlatmış olduğun peygamber Kur'an'da olmayan bir peygamberdir. Ya işte falan adam şu falanı boş ver. Ben sana ayetlerle ilgili konuşuyorum. Ben dedim daha çoğu şeyleri söylemedim. Ben daha çoğu şeyleri söylemedim. Bir de ben böyle yumuşak bir üslupla konuşuyordum. Ey peygamberi anlatan insanlar! Peygamberimize iftira atmayın. Peygamberimize iftira atmanızın sebebi kendi hocalarınıza zemin hazırlamanızdır. Yalan söylemeyin. Peygamberimiz yarın kendisine ne olacağını bilmiyordu. Bunu da deklare ediyordu. Kendi çocuklarına yarın ahiret gününde size herhangi bir faydam ve zararım yok. Bunu siz Buhari'de okuyorsunuz. Hadis kitaplarında okuyorsunuz. Ve siz yarın kendisine ne olacağını bilmeyen bir peygamberi kabul etmiyorsunuz. Sizin kafanızda tasarlamış olduğunuz peygamberle Kur'an'ın anlatmış olduğu peygamber aynı değildir.
Tabii ben bunu o toplantıdan sonra da bazı arkadaşlarla bir araya geldim. Dedim ki Allah şahit olsun, bu millete Peygamberimizin özelliklerinden olmayan konularla ilgili konuşan insanlar kasıtlı bir şekilde bunu yapıyorlar. Allah'tan korkun. Peygamberimizi, özür diliyorum, yani bir sihirbaz gibi gösterenler var ya. Yok ağacı çağırmış, yok parmağından sular gelmiş, yok işte ay yarılmış, güneş olmuş. Yapmayın ya. Yapmayın. Bakın ben bir kitap önereceğim. İzzet Derveze'nin Kur'an'da Peygamberimizin Hayatı. Ve Türkçe'ye de çevrildi. Ee, yanılmıyorsam e, Denge Yayınları mı, Düşün Yayıncılık tarafından çevrildi. Bence hoca efendiler Peygamberimizin hayatını anlatmadan önce Kur'an'daki Peygamberimizin hayatına şöyle bir baksınlar, göz atsınlar. Görecekler ki gerçekten e, kendilerince hayal kırıklığına uğrayacaklar. İzzet Derveze. İzzet Derveze'nin Kur'an'a göre Peygamberimizin hayatı diye bir eserdir. Onun için bakın o gönüllerde saklı olanı da bilendir. Gönüllerde saklı olanı bilenin Allah'ın dışında başka kimse olmadığını unutmayalım. Ya öyle bir abartı var ki bu gayb bilgisiyle ilgili bu anlatılır. Genelde cahil olan adam, okumayan ve hiçbir araştırması olmayan insanların iddiaları bunlar. Bizim hocamız diyor, bakın bizim hocamız ayakkabılarından kimin Müslüman olduğunu, kimin münafık olduğunu biliyor. Dedim hocanız mı bunu söylüyor? Evet. Dedim hocanız münafıktır. Dedim bak münafıklığın ötesinde olan bir şeydir, ben onu da demek istemiyorum. Eğer hocanız söylemişse, eğer böyle bir imaj vermişse, hocanıza dedim gidin söyleyin, bir saniye sonrasıyla ilgili bir bilgiyi eğer insanlara anlatmışsa, yani bildiğiyle ilgili böyle bir mesaj vermişse, vallahi de billahi de ilahlık taslıyor. Allah'ın huzurunda hesap veremeyecek. Hatta böyle bir iddiası varsa onun derhal behemhal, İslam'a göre ben söylüyorum, cezalandırılması gerekiyor. Onun için gayb konusu çok önemli olan bir konudur. Ben zaten bir ayette kalacağımı ben biliyordum. Bakın şu anda Kayserimizde bile gayb bilgisi olduğunu iddia eden insanların evlerinin önünde kuyruklar vardır. Muskacı olarak bilinen bu insanlar İnsanların psikolojilerini tarumar etmişler. Ruh dünyalarını mahvetmişler. Ya bizim derslerimize gelen arkadaşlarımız ya. Hocam diyor biz gittik Erdiş'e, gittik Van'a, gittik işte e, Erzurum'a. Niye gittiniz? İşte biz bir hoca efendi vardı. Peki e, bir faydası oldu mu? Olmadı. Para verdiniz mi? Evet. Zaten sizin gibi insanlar var olduğu müddetçe o insanların sayıları da epeyce çoğalacaktır. Geçen gün biliyorsunuz bir kadın programında bir adamı çıkardılar. Ya adamın inşaat işçisi ya. Adamın ilimle, irfanla uzaktan yakından bir alakası yok. Adam böyle bir sektörün içerisine girmiş. Yani gayb bilgisiyle ilgili olan sektörün içerisine girmiş ve e, milyonlarca para kazanmış ya. Paranın dışında, özür diliyorum, e, defalarca namussuzluk yapmış. Ve eğer siz bu ayetleri okumazsanız bu insanlar sizi sömürürler. Hatta bu sömürülenlerin arasında akademisyenler de vardı. Ben burada bir doçentle konuştum. Bir doçent hanımefendi tamamıyla iradesini bunlara teslim etmiş ya. Hocam diyor beni öyle bir ayarlamış ki ayda bir adama ben para göndermek zorunda hissediyorum kendimi. Çünkü bana demişler şöyle olacak, böyle olacak. Ve daha sonra ben konuştum, dedim ki hocam siz böyle yaparsanız öğrencileriniz acaba ne olacak? Onun için Rabbim bu şarlatanlardan bizleri muhafaza eylesin. Bu şarlatanlara karşı Kur'an'la güçlenmeyi, Kur'an'la bu şarlatanlara, şarlatanlarla mücadele etmeyi Allah bize nasip eylesin. Ve bu, ben buradan tekrar söylüyorum. Eğer siz Kur'an'ın bendesi olmasanız, Kur'an'ın öğrencisi olmasanız bu tür insanlar sizin başınıza bela olurlar ve bu tür insanların size bir kağıt parçasına size, sizi ümide bağlar. Allah'ın huzuruna çıktığınızda Allah der ki haydi o kağıt parçasında parçası seni kurtarsın. O kağıt parçası ahiret gününde sana şefaatçi olsun der ve sen orada eli boş, yüzü kara olursun. O üçgen kağıtlar mı seni kurtaracak? Allah bizi affetsin. Biz de zamanda bunu yaptık ama ben şöyle yapardım. Adam yalvarıyordu. Bak derdim ki benim eğer yazarsam ben Ayet-el Kürsü'yü yazarım. Ayet-el Kürsü'yü zaten sen ezbere biliyorsun. Ayet-el Kürsü'yü sen tatbik etmediğin müddetçe onun bir faydasını göremezsin ama şu anda Allah'a hamdolsun öyle bir şey yapmıyorum. Yani kağıda bir şey yazıp da adamı ümitlendirmek de istemiyorum. Ama adam ağlıyor, sızlıyor. İlla öyle bir şey. Şimdi üçgen yapmıyorum. Direkt bir ayet yazıyorum. Ayetin manasını da söylüyorum. Kağıdı böyle katlıyorum. Al diyorum şu kağıdı, içindekilerini okumaya çalış. Türkçesini de yazmaya çalışıyorum. Ayeti yazıyorum. İçindekini tatbik etmeye çalış.
Allah inşallah bu anlamda bizlere bilinç nasip eylesin. Bizi kendi huzuruna davet ettiğinde bu konularla ilgili e, tedbirli olmayı, onun huzuruna çıktığımızda Ya Rabbi gaybın bilgisi tamamıyla sana ait olduğunu ben dünyada bütün hayatımda tatbik ettim demeyi inşallah nasip eylesin. Ve ahiru davana enelhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.